David R. Hawkins Amerikalı bir psikiyatrist, yazar ve spiritüel öğretmendir. Bu adam bin dokuz yüz yirmi yedi yılında doğdu ve iki bin on ikide seksen beş yaşındayken vefat etti. Hawkins en çok insan bilincini ölçmeye çalışan Bilinç Haritası adındaki modeliyle dünya çapında tanındı. Hem bilimsel hem de spiritüel yaklaşımları birleştirerek duyguların ve düşüncelerin belirli enerji düzeylerine sahip olduğunu savundu. Hawkins'e göre insan bilinci utanç ve korkudan başlayıp sevgi, neşe ve aydınlanmaya kadar uzanan bir frekans ölçeğinde gelişir. Peki Hawkins'in geliştirdiği bilinç haritası tam olarak ne? Bu videoda sizlere Hawkins'in bilinç haritasının ne olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle David R. Hawkins'in bilinç haritası, düşünce ve duyguların da bir frekansa sahip olduğunu öne sürer. Bu modele göre her insan farkındalığını yükselttikçe daha yüksek titreşimli bir bilinç düzeyine geçer. Hawkins'e göre her insanın bilinç seviyesi belirli bir enerji frekansına karşılık gelir. Bu frekans ise kişinin düşünce biçimini, duygusal durumunu ve dünyayı algılayış şeklini belirler. Hawkins bu seviyeleri sıfırdan bine kadar geniş bir ölçekle ifade eder. iki yüzün altı düşük bilinç, korku, utanç, suçluluk gibi duygulardır. iki yüz ve üzeri yükselen bilinç, cesaret, kabul, sevgi, barış gibi duygulardır. yedi yüzün üstü ise aydınlanma, saf bilinç ve ruhsal birliktir. Şimdi gelin Hawkins'in bilinç haritasındaki her seviyeye yakından ayrıntılı olarak bakalım. Düşük bilinç seviyeleri sıfır iki yüz arası. Bu seviyeler güçsüzlük alanıdır. İnsan duygularının ve korkularının kontrolündedir. Utanç, seviye yirmi. Kişi kendini değersiz hisseder. Görünmez olmayı ister. Suçluluk, seviye otuz. Keşke yapmasaydım düşüncesi hakimdir. Kendini cezalandırma eğilimi vardır. Umutsuzluk, seviye elli. Hayatın bir anlamı olmadığı düşüncesi, içsel tükenmişlik. Keder, seviye yetmiş beş. Kaybetme duygusu, geçmişe takılı kalma, sürekli hüzün. Korku, seviye yüz. Tehlike beklentisi, güvensizlik, endişe. Arzu, seviye yüz yirmi beş. Sürekli bir şeye sahip olma isteği, tatminsizlik döngüsü.
Öfke, seviye yüz elli. Kızgınlık, hüsran ve kontrol etme çabası. Gurur, seviye yüz yetmiş beş. Ego merkezli kimlik, savunmacı, eleştiriye kapalı tavır. Seviye sıfır ile iki yüz aralığında yaşayan kişi dış dünyayı tehdit ve mücadele alanı olarak görür. Enerji düşük, yaşam dar bir çerçevededir. Dönüm noktası cesaret, seviye iki yüz. Bu seviye bilinçte kritik eşiği temsil eder. Korkudan çıkış başlar, insan artık sorumluluk alır, korkularına rağmen hareket eder. Enerji yükselir, yaşam yeniden şekillenmeye başlar. Yükselen bilinç seviyeleri iki yüz ile beş yüz arası. Bu seviyelerde kişi içsel gücünü fark eder, düşüncelerini daha yapıcı hale getirir. Tarafsızlık, seviye iki yüz elli. Hayatı olduğu gibi kabul etme, esnek ve sakin tutum. İsteklilik, seviye üç yüz on. Öğrenmeye, gelişmeye ve katkı sunmaya açık hal. Kabul, seviye üç yüz elli. Hem kendini hem başkalarını olduğu gibi kabul etme, iç huzur. Akıl, seviye dört yüz. Mantık, analiz, bilgi ve bilimsel düşünce, zihin berraklığı. iki yüz ile beş yüz arasındaki seviyelerde bulunan kişi artık içsel olarak güçlenmiştir. Zihin korkudan ziyade anlayış ve yapıcılıkla işler. Yüksek bilinç seviyeleri beş yüz yedi yüz arası. Bu bölge kalp bilinci olarak da anılır. Zihin yerini sezgiye bırakır. Sevgi, seviye beş yüz. Koşulsuz kabullenme, şefkat ve bağışlama. Neşe, seviye beş yüz kırk. Derin minnettarlık, yaşamla uyum içinde olma. Barış, seviye altı yüz. Zihin sessizleşir, varlık hali baskınlaşır. Kişi içsel bir aydınlık hisseder. beş yüz ile yedi yüz arasındaki seviyelerde olan insan artık ben ve sen ayrımını aşmaya başlar. Yaşam kutsal bir bütün olarak algılanır. Aydınlanma seviyeleri yedi yüz ile bin arası. Bu bilincin en üst düzeyidir. Ego tamamen çözülür, kişi kendini ayrı bir varlık olarak değil, tüm varoluşun parçası olarak hisseder. Bu düzeyde yaşayanlar Buda, İsa gibi evrensel bilinçle bir olma halini temsil eder.
Kısacası Hawkins'in bilinç haritası, insanın bilinç yolculuğunu korkudan sevgiye, sevgiden aydınlanmaya bir merdiven olarak anlatır. Her bir seviye bir öncekinden daha fazla özgürlük ve farkındalık getirir. Ve bu yolculuk dış dünyayı değiştirmekten çok kendi iç frekansını yükseltmekle başlar. Evet, Hawkins'in bilinç haritası kısaca budur ve her seviye farklı bir anlama gelir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.